aSpor. Galatasaray'a Mbaye Diagne müjdesi. üç takım. Galatasaray'da yeni sezon kadro planlaması çalışmaları son sürat devam ederken, İngiltere'ye kiralanan Mbaye Diagne'nin durumu netleşiyor. on iki ismin sözleşmesi sona eren ve takviye için düğmeye basan Sarı Kırmızılılar, Senegalli forvetten gelecek bonservis parasını yeni transferlerde kullanmayı hedefliyor. Aslan'ın el göndermek istediği yirmi dokuz yaşındaki golcüye İngiltere'den üç takımın talip olduğu iddia edildi. İşte detaylar. Galatasaray'a Mbaye Diagne piyangosu vurdu. Yeni yapılacak takviyelere kaynak arayışında olan Sarı Kırmızılılara transferi Senegalli golcü yapacak. Hürriyet'in haberine göre, geçtiğimiz sezonun ara transfer döneminde West Bromwich Albion'a kiralanan Mbaye Diagne, Premier Lig'de sergilediği performansla Galatasaray'ın sorunlarına ilaç olacak. Takımı küme düşse de Premier Lig'de ortaya koyduğu futbolla birçok İngiliz kulübünün ilgilendiği ve temasta bulunduğu Diagne, Sarı Kırmızılıların bu sezon kadro planlaması ve transfer bütçesi adına elini rahatlatacak. Yarım sezon forma giydiği West Bromwich'te üç gol, iki asistlik performans ortaya koyan Diagne, Watford, Brighton ile C, Palace'in gündeminde. Bu sezonda UEFA Finansal Fair Play anlaşması gereği sattığın kadar al yani geliri kadar bonservis ve kiralama bedeli harcaması yapması gereken Galatasaray, Diagne'nin transferinden elde edeceği gelirle artıya geçip Halil başta olmak üzere yapacağı takviyeleri için bütçesini hazırlamak istiyor. Sarı Kırmızılılar, Mbaye Diagne için yedi nokta beş sekiz milyon euro düzeyinde bir bonservis geliri bekliyor. Halil Dervişoğlu'nun bonservisini almaya çalışan ve Brentford ile masaya oturmaya hazırlanan Galatasaray'ın eli Senegalli golcünün satışından kazanılacak para ile güçlenecek. Fanatik. Galatasaray, Abdurrahim Albayrak ve başkanlık açıklaması. Galatasaray'da Olağan Seçim Genel Kurul toplantısı tarihi belli oldu. Kulüp tarafından yapılan açıklamada toplantının on iki Haziran tarihinde gerçekleştirileceği açıklandı. Eğer bu toplantıda yeterli çoğunluk sağlanamazsa ikinci toplantı on dokuz Haziran tarihinde yapılacak. Galatasaray cephesinde kritik seçim öncesi yaşananları muhabirimiz Metin Karabaş, Fanatik T V'ye aktardı. Metin Karabaş, Mustafa Cengiz, başkan adayı olur mu? Adaylık kararı değişir mi? Abdurrahim Albayrak başkan adayı olacak mı? Gibi merak edilen soruları yanıtladı. Mustafa Cengiz aday olmak istiyor. Dört başkan adayı listelerini iletmişti. Yeni açıklanan tarihle bu dört başkan adayı listelerini yeniden sunacaklar. Yeni bir aday çıkması durumunda kendisi de listesini teslim edecek. Mustafa Cengiz'in durumuyla ilgili yoğun telefon trafiğimiz oldu. Mustafa Cengiz'in hala aday olmak istediği yönündeki duyumları alıyorum. Olur mu olmaz mı? Bu sorunun cevabı çok kısa bir süre içerisinde belli olacak. Abdurrahim Albayrak aday olursa sürpriz olmaz. Abdurrahim Albayrak'ın da uzun süredir nabız yokladığını biliyoruz. Resmi olarak başkan adayı olduğunu açıklarsa benim için sürpriz olmaz.